Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 28 Nisan 2022 ve BİM'e rex begonyalar gelmiş. Çeşit çeşit, renk renk. Bunları sizler için görüntüledim. Evet, ben de tesadüfen BİM'e gelmiştim. Rex begonyaları görünce çok sevindim gerçekten. Hepsini tek tek çekmek istedim. Fiyatı 19.90. Evet, çeşitlere şöyle göz atalım. Bitkiler şu anda çok canlı. Almak isteyenler gidip alsınlar. Bitkiler formunu kaybetmeden. Çünkü sonra yazık oluyorlar bitkilere. Evet, burası Ankara'da. Tabii bölgeden bölgeye belki değişebilir ama bu bölgede Rex begonyalar gelmiş. Anneler Günü'ne özel de gelmiş olabilir. Evet. Kırmızı yapraklılar, yeşil yapraklar muhteşem. Gerçekten çok güzeller. Benim en sevdiğim bitkilerden bir tanesi begonyalar. Evet, bunlar da bu şekilde. Bildiğimiz türler. Evet, yeşil yaprak. Evet. Bu hafta BİM'de Rex begonyalar satışa sunulmuş. Fiyatı 19.90. Evet, şunun rengi muhteşem. Ve dolu bir saksı, gerçekten büyük. Boyları küçük sayılmaz.
Beyefendi ismini bilmiyorum ama çok özür dilerim. İsminiz neydi? He, Alper Bey, mağaza gidiyor hoş geldin diyor da ben aşağıdayım diyor da.
Ve renkli balkon saksıları da kalanlar bunlar bu şekilde. Birkaç çeşit kalmış. Bunlar geçen hafta gelmişti. Evet, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. Çok teşekkürler.